بسم الله الرحمن الرحيم.
Selamünaleyküm. Sayın Başsavcım, selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Cumanız mübarek olsun. Selam. Sayın Valim hoş geldiniz. Sayın Valim hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Selamünaleyküm.
Bugün Erzurum'umuzda çok kadim bir geleneğimizi devam ettirdiğimiz bir programı birlikte başlatıyoruz inşallah. Bundan dört yüz seksen sekiz yıl önce Pir Ali Baba Erzurum'da vuku bulan büyük bir depremden sonra binbir hatim geleneğini başlatarak komple şehire mal ederek bu geleneği başlatmamızı ve bugüne kadar devam ettirmemizi sağladı.
Bir hatim geleneğini e, bugün de yine e, geçen yıllarda olduğu gibi e, idrak ediyoruz, icra ediyoruz. Bu sene biraz da pandemiden dolayı biraz daha böyle e, şeyden teknolojik imkanları kullanarak e, eda ediyoruz. Onu belirtmek isterim. E, bundan dolayı da bütün e, vatandaşlarımızın anlayışına sığınıyoruz. Onlar da bu işe icabet ediyorlar. Efendim, e, Pir Ali Baba Anadolu alperenlerinden birisi.
Yani e, Anadolu'yu e, Türkleştiren, İslamlaştıran büyüklerimizden, manevi önderlerimizden bir tanesi. Aslında bizler inşallah tıpkı şey bu aruz törenleri gibi bu e, Binbir Hatim geleneğinin e, Cumhurbaşkanı himayesinde e, kutlanmasını çok arzu ediyoruz Erzurum olarak. Bunu biz teklif edeceğiz inşallah. Ancak bu pandemiye denk geldi. İnşallah daha ileri aşamada Diyanet İşleri Başkanlığımızın da öncülüğünde bunu e, bütün Türkiye'nin gündemine getirmeyi hedefliyoruz. Allah bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Bizleri onlara karşı mahcup etmesin. Hepinizin tekrardan cumasını tebrik ediyorum.
هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر.
الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Sadakallahul azim.
Ey yerleri gökleri yaratan, alemlerin yegane sahibi, kendisine sadece ibadet ettiğimiz ve kendisinden yardım dilediğimiz Yüce Mevlamız, sana ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Yapmış olduğumuz dualarımızı yüce katında kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bundan beş yüz yıl önce senin emanet etmiş olduğun Kur'an'ı okuyarak beldemizde, ülkemizde başımıza gelebilecek her türlü felaketlerden muhafaza isteyen Pir Ali Baba ve evlatlarının, öğrencilerinin, talebelerinin huzurundan sana sesleniyoruz, sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi, dua ve niyazlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Eyle ya Rabbi. Diğer peygamberan-ı izam ve Resul-i Kiram'ın ruhlarına gönderiyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ilimizde yaşayan Erzurum'umuzda cümlesinin kabrini nurun ile purnur eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlere yaşanılabilir bir vatan bırakmak için aziz kanlarını akıtan, canlarını feda eden Ya Rabbi, bizlerin okumuş olduğumuz Kur'anlardan hasıl olan sevabı cümlemizin geçmişlerinin kabrine yoldaş eyle ya Rabbi. Kabirlerini nur eyle ya Rabbi.
İlahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Sayın Valim, son görüntüyü alıp bitireceğiz.
Bin bir hatim on sekiz Aralık iki bin yirmi tarihi itibariyle, yani bugün yapmış olduğumuz Pirali Baba tepesinde, Pirali Baba'nın ruhu manevisinde yapmış olduğumuz dua ile beraber başlangıcını vermiş olduk, başlamış olduk. Bin bir hatim on sekiz Aralık'ta başlayan bu bin bir hatim programı on beş Ocak Cuma günü dua ile beraber, okunmuş olan hatimlerin duası ile beraber bitmiş olacak. Bu vesileyle bin bir hatimin başlangıcına bakarsak bundan beş yüz yıl, yaklaşık beş yüz yıl kadar önce başlamış olan bir gelenek Pirali Baba tarafından. Geleneğin başlanmasına sebebiyet teşkil eden husus da şudur. Bu bölgede doğal afetlerin çok olması, yangın, deprem ve özellikle depremin çok olması Erzincan bölgesinde ve bu bölgede. Dolayısıyla Pirali Baba ve öğrencilerinden dua etmesi istenir. O da dua eder. Ve bu duanın neticesinde bu bölgede bin bir hatim okunursa her yıl, bu bin bir hatim okunması dolayısıyla bu beldeye bir daha doğal afetlerin uğramayacağını, deprem gibi felaketlerin uğramayacağını ümit ederek bir söylemde bulunur. Ve bu söylemi kardeşlerimiz önemserler, Müslüman kardeşlerimiz, ecdadımız önemserler ve tarihi bir geleneğe dönüşür. Ve bugün biz de o tarihi geleneğin bir manada Kur'an bir emanettir. Kur'an okumak nesillerden nesillere aktarılan bir gelen, Kur'an okumak bir gelenektir. Bu dinin gereklerinin yerine getirilmesi nesillerden nesillere aktarılmış olan bir geleneği bugün beş yüz yıl sonra bizler burada icra ediyoruz.